Garan analizi genel bakış ve trend. Garan hissesi son üç aylık dönemde Haziran başında yüz yirmi iki virgül üç seviyesinden başlayarak Temmuz ayında yüz elli dört virgül beş seviyesine kadar yükselmiş, sonrasında Ağustos ayı boyunca dalgalı bir seyir izlemiştir. Eylül ayına gelindiğinde ise hisse fiyatında belirgin bir düşüş yaşanmış ve yüz otuz sekiz virgül sekiz seviyesine gerilemiştir. Genel olarak hisse son üç ayda dalgalı bir seyir izlemiş, Temmuz ortalarında zirve yapmış ve sonrasında bir düzeltme hareketi yaşamıştır. Fiyat hacim. Hacim verileri incelendiğinde, Temmuz ayı başında ve Eylül ayı başında yoğun işlem hacimleri dikkat çekmektedir. Özellikle otuz Haziran'da dört sekiz sekiz iki yedi dokuz bir üç lot ve iki Eylül'de beş yedi sekiz iki dört iki bir beş lot ile yüksek işlem hacimleri gerçekleşmiştir. Eylül ayındaki düşüşlerde de hacimlerin arttığı görülmektedir. Bu da satış baskısının güçlü olduğunu göstermektedir. Hareketli ortalamalar. Kısa vadeli hareketli ortalamalar S M A beş, yüz otuz dokuz virgül elli iki ve E M A beş, yüz otuz dokuz virgül elli üç hisse fiyatının üzerinde kalmıştır. Orta vadeli hareketli ortalamalarda S M A yirmi, yüz kırk dört virgül yirmi sekiz ve E M A yirmi, yüz kırk iki virgül seksen dört ise hisse fiyatı bu ortalamaların altında seyretmektedir. Uzun vadeli hareketli ortalamalarda S M A iki yüz, yüz yirmi altı virgül otuz altı ve E M A iki yüz, yüz yirmi altı virgül kırk ise hisse fiyatı bu ortalamaların üzerinde seyretmektedir. Bu durum, kısa vadede bir toparlanma sinyali olmasına rağmen, orta vadede zayıf bir seyir izlendiğini, uzun vadede ise hala pozitif trendin korunduğunu göstermektedir. Teknik göstergeler. R S E on dört, kırk dört virgül yirmi dokuz seviyesinde bulunmaktadır ve bu, hissenin nötr bir görünüm sergilendiğini göstermektedir. M A C D sıfır elli dokuz ve M A C D sinyal hattı sıfır virgül doksan seviyesindedir. M A C D histogramı bir kırk dokuz ile negatif bölgede kalmaya devam etmektedir. C C I yirmi, yüz on üç, elli iki seviyesinde olup, hissenin zayıf momentumda olduğunu göstermektedir. Williams R, altmış sekiz, otuz dokuz seviyesinde olup, aşırı satım bölgesine yakın olduğunu göstermektedir. M F E on dört, elli altı virgül yirmi üç seviyesinde olup, nötr bir görünüm sergilemektedir.
A D X on dört, yirmi beş virgül elli iki seviyesinde olup, trendin zayıf olduğunu göstermektedir. Lineer regresyon. Lineer regresyon analizi incelendiğinde, hisse fiyatının son üç aylık dönemde genel olarak yükselen bir trend içinde olduğu, ancak son haftalarda bu trendin kırıldığı ve aşağı yönlü bir hareket başladığı görülmektedir. Önümüzdeki işlem günü açılış tahmini. Teknik göstergeler ve fiyat hareketleri değerlendirildiğinde, önümüzdeki işlem gününde hissenin önceki kapanış olan yüz otuz sekiz virgül sekiz seviyesine yakın bir seviyeden açılması beklenmektedir. Ancak kısa vadeli göstergelerin negatif yönde olması nedeniyle açılış sonrası düşüş eğiliminin devam etmesi olasıdır. Direnç ve destek analizleri. Hisse için önemli direnç seviyeleri yüz kırk iki virgül sıfır sıfır, yüz kırk altı virgül sıfır sıfır ve yüz elli virgül sıfır sıfır seviyeleri olarak belirlenebilir. Destek seviyeleri ise yüz otuz altı virgül sıfır sıfır, yüz otuz iki virgül sıfır sıfır ve yüz yirmi sekiz virgül sıfır sıfır seviyeleridir. Mevcut fiyat olan yüz otuz sekiz virgül sekiz, ilk direnç seviyesine yakın konumdadır. Günlük A T R on dört değeri. Günlük A T R on dört değeri dört virgül seksen seviyesindedir. Bu değere göre hissenin gün içi hareketliliğinin yüksek olabileceği ve muhtemel yüksek değerin yüz kırk üç virgül altmış, düşük değerin ise yüz otuz dört virgül sıfır sıfır civarında olabileceği öngörülmektedir. Olası senaryolar. İlk senaryoda hisse fiyatının yüz otuz altı virgül sıfır sıfır desteğini kırması durumunda, satış baskısının artarak yüz otuz iki virgül sıfır sıfır seviyelerine doğru hareket etmesi beklenir. İkinci senaryoda hisse fiyatının yüz kırk iki virgül sıfır sıfır direncini geçmesi durumunda, alıcıların güçlenerek yüz kırk altı virgül sıfır sıfır seviyelerine doğru yükseliş başlatması beklenir. Üçüncü senaryoda hisse fiyatının mevcut seviyelerde dalgalı bir seyir izlemesi ve yüz otuz altı sıfır sıfır, yüz kırk iki sıfır sıfır bandında hareket etmesi beklenir. Sonuç. Garan hissesi teknik olarak kısa ve orta vadede zayıf bir seyir izlemektedir. Ancak uzun vadeli göstergeler hala pozitif görünümünü korumaktadır. R S I ve Williams R göstergeleri aşırı satım bölgesine yakın olması nedeniyle kısa vadeli bir düzeltme hareketi beklenebilir. Yatırımcıların yüz otuz altı virgül sıfır sıfır desteği ve yüz kırk iki virgül sıfır sıfır direnci arasındaki hareketi izlemeleri ve bu seviyelerin kırılmasını beklemeleri önerilmektedir.
Pekgy analizi genel bakış ve trend. Pekgy hissesi son üç aylık dönemde Haziran başında bir virgül yirmi bir seviyesinden başlayarak Temmuz ayı boyunca hızla yükselerek Ağustos başında dokuz virgül yetmiş beş seviyesine kadar ulaşmıştır. Sonrasında ise dalgalı bir seyir izleyerek Eylül ayında altı virgül doksan yedi seviyesine gerilemiştir. Genel olarak hisse, son üç ayda çok hızlı bir yükseliş trendi izlemiş, Temmuz ortasından Ağustos başına kadar olağanüstü bir yükseliş yaşamış ve sonrasında sert bir düzeltme hareketi yaşamıştır. Fiyat hacim. Hacim verileri incelendiğinde, Temmuz ayı ortasında ve Ağustos sonunda yoğun işlem hacimleri dikkat çekmektedir. Özellikle on üç Haziran'da üç dört dokuz iki beş iki iki sekiz sıfır beş lot ve yirmi sekiz Ağustos'ta bir bir dokuz sıfır üç beş altı yedi sıfır sıfır lot ile son üç ayın en yüksek işlem hacimleri gerçekleşmiştir. Ağustos ayındaki düzeltme hareketlerinde de hacimlerin arttığı görülmektedir. Bu da satış baskısının güçlü olduğunu göstermektedir. Hareketli ortalamalar. Kısa vadeli hareketli ortalamalar S M A beş, yedi virgül on beş ve E M A beş, yedi virgül on dokuz hisse fiyatının üzerinde kalmıştır. Orta vadeli hareketli ortalamalarda S M A yirmi, yedi virgül seksen sekiz ve E M A yirmi, yedi virgül otuz ise hisse fiyatı bu ortalamaların altında seyretmektedir. Uzun vadeli hareketli ortalamalarda S M A iki yüz, iki virgül on altı ve E M A iki yüz, iki virgül yirmi sekiz ise hisse fiyatı bu ortalamaların çok üzerinde seyretmektedir. Bu durum, kısa vadede bir toparlanma sinyali olmasına rağmen, orta vadede zayıf bir seyir izlendiğini, uzun vadede ise hala pozitif trendin korunduğunu göstermektedir. Teknik göstergeler. R S E on dört, elli virgül kırk seviyesinde bulunmaktadır ve bu, hissenin nötr bir görünüm sergilendiğini göstermektedir. M A C D, sıfır virgül elli bir ve M A C D sinyal hattı, sıfır virgül seksen dokuz seviyesindedir. M A C D histogramı sıfır virgül otuz sekiz ile negatif bölgede kalmaya devam etmektedir. C C I yirmi, seksen bir, otuz dokuz seviyesinde olup, hissenin zayıf momentumda olduğunu göstermektedir. Williams R, seksen bir, otuz yedi seviyesinde olup, aşırı satım bölgesine yakın olduğunu göstermektedir. M F E on dört, otuz dört virgül doksan sekiz seviyesinde olup, hisse için satış baskısının devam ettiğini göstermektedir.
A D X on dört, kırk virgül yirmi dokuz seviyesinde olup, trendin güçlü olduğunu göstermektedir. Lineer regresyon. Lineer regresyon analizi incelendiğinde, hisse fiyatının son üç aylık dönemde genel olarak çok hızlı bir yükselen trend içinde olduğu, ancak son haftalarda bu trendin kırıldığı ve sert bir düzeltme hareketi başladığı görülmektedir. Önümüzdeki işlem günü açılış tahmini. Teknik göstergeler ve fiyat hareketleri değerlendirildiğinde, önümüzdeki işlem gününde hissenin önceki kapanış olan altı virgül doksan yedi seviyesine yakın bir seviyeden açılması beklenmektedir. Ancak, kısa vadeli göstergelerin karışık olması nedeniyle açılış sonrası dalgalı bir seyir izlemesi olasıdır. Direnç ve destek analizleri. Hisse için önemli direnç seviyeleri yedi virgül elli, sekiz virgül sıfır sıfır ve sekiz virgül elli seviyeleri olarak belirlenebilir. Destek seviyeleri ise altı virgül elli, altı virgül sıfır sıfır ve beş virgül elli seviyeleridir. Mevcut fiyat olan altı virgül doksan yedi, ilk direnç seviyesine yakın konumdadır. Günlük A T R on dört değeri. Günlük A T R on dört değeri sıfır virgül elli dokuz seviyesindedir. Bu değere göre hissenin gün içi hareketliliğinin yüksek olabileceği ve muhtemel yüksek değerin yedi virgül elli altı, düşük değerin ise altı virgül otuz sekiz civarında olabileceği öngörülmektedir. Olası senaryolar. İlk senaryoda hisse fiyatının altı virgül elli desteğini kırması durumunda, satış baskısının artarak altı virgül sıfır sıfır seviyelerine doğru hareket etmesi beklenir. İkinci senaryoda hisse fiyatının yedi virgül elli direncini geçmesi durumunda, alıcıların güçlenerek sekiz virgül sıfır sıfır seviyelerine doğru yükseliş başlatması beklenir. Üçüncü senaryoda hisse fiyatının mevcut seviyelerde dalgalı bir seyir izlemesi ve altı, elli, yedi, elli bandında hareket etmesi beklenir. Sonuç. Pekgy hissesi teknik olarak kısa ve orta vadede zayıf bir seyir izlemektedir. Ancak uzun vadeli göstergeler hala pozitif görünümünü korumaktadır. R S I nötr bölgede olmasına rağmen, Williams R ve M F I göstergeleri zayıflığa işaret etmektedir. Yatırımcıların altı virgül elli desteği ve yedi virgül elli direnci arasındaki hareketi izlemeleri ve bu seviyelerin kırılmasını beklemeleri önerilmektedir. Özellikle hissin son üç ayda çok hızlı yükseldiği ve sert düzeltme yaşadığı göz önüne alındığında, dikkatli bir yaklaşım benimsenmelidir.